O köle bir anne ve babanın çocuğu olarak doğdu. Çocukluğu ve gençliği pamuk tarlalarında loş, rutubetli çamaşırhanede geçti. Başına gelmeyen kalmadı. Ama hiç yılmadı. Hem tarihe hem de Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Dünyanın ilk dolar milyoneri kadın patronu Madame C J Walker'ın inanılmaz hikayesi Efsane İşler'de başlıyor. Sarah Breedlove, namı diğer Madame C J Walker, bin sekiz yüz altmış yedi yılında Louisiana'da bir pamuk çiftliğinde köle bir anne ve babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Amerika'da köleliğin sona ermesinin hemen sonrasıydı ve ailesi gibi o da hayata en zor şartlarla başlamıştı. Annesi, küçük Sarah, daha beş yaşındayken o dönemin en korkunç hastalıklarından olan koleraya yakalanarak yaşamını yitirdi. Kısa süre sonra uzun bir nehir yolculuğuyla birlikte Tennessee'ye göç ettiği ve yeniden evlenen babasını ise yedi yaşındayken kaybetti. on yaşına geldiğinde yakınları tarafından bir eve hizmetçi olarak verilen Sarah, kendine ait zamanını geçirdiği tek yer olan kilisede okuma yazma öğrenirken sesiyle de dikkat çekerek kilise korosuna katıldı. Ergenlik çağında bir akrabası tarafından taciz edilen Sarah daha fazla dayanamayarak on dört yaşında evlendi. Ancak bu evlilik sadece altı yıl sürecek ve kendisinden çok büyük olan eşi yaşamını yitirirken yirmi yaşındaki Sarah, iki yaşındaki kızı Lelia için yeniden büyük bir yaşam mücadelesine başlayacaktı. Çaresiz kalan genç kadın, kızıyla birlikte üç erkek kardeşinin yaşadığı Saint Louis'e taşındı ve çok sağlıksız koşullardaki bir çamaşırhanede günlüğü bir dolara iş buldu. Artık hayatındaki tek amacı, biricik kızının kaderinin kendisininki gibi olmamasıydı. Ne yapıp etmeli, ona iyi bir eğitim imkanı sağlayacak kadar para kazanmalıydı. Bu arada yeniden evlenen Sarah'ın umduğu gibi gitmeyen bu evliliği ise dokuz yıl sonra eşini terk etmesiyle sonuçlandı. Doğduğu günden beri çok sağlıksız şartlarda büyüyen Sarah, genç bir kadın olduğunda da bu kaderi değişmemişti. Ancak o günün koşullarında başka bir iş bulması imkansızdı. Her sabah erkenden kalkıp gittiği çamaşırhanede gece yarılarına kadar çamaşır yıkıyordu. İş yerindeki koşullar ise öylesine kötüydü ki, elbette o dönem Amerika'sındaki iş yerlerinin koşulları sadece Sarah'a özgü değildi. İşçilerin büyük bölümü zaten kötü besleniyor, kanalizasyon sızıntısı olan kapalı alanlarda ısınma, ışık, havalandırma gibi imkanlardan mahrum olarak çalışıyorlardı. Üstelik olumsuz koşullarda yaşadıkları evlerinde de düzenli banyo yapamıyorlardı. İşte Sarah da maruz kaldığı etkiler nedeniyle cildinde rahatsızlıklar, saçlarında aşırı kepek ve kelliye varan dökülme sorunları yaşamaktaydı.
Fakat ne ilginçtir ki, onun hayatını çok daha zorlaştıran bu sorun aslında yeni bir hayatın habercisi olacak. Dökülen saçları adeta bir kanat olup onu zirveye uçuracaktı. Ne yapıp edip kel kalmaktan kurtulmak isteyen Sarah, bu derdin dermanını bulabilmek için önce kuaförlük yapan birkaç tanıdığını ziyarete gitti ve onlardan saçları besleyen bitkilerle ilgili çeşitli bilgiler aldı. Bir yandan derdine deva bulmaya çalışırken, bitki özlerinden yaptığı karışımlarla saçının dökülmesini durduran bir tonik geliştirdi. Bu hayret verici bir şeydi. Hem saçının dökülmesi durmuş hem de farkında olmadan bu iş en büyük hobisi haline gelmişti. Geliştirdiği tonikleri çevresindeki kadınlara da vermeye ve gelişmeleri gözlemlemeye başladı. Aldığı geri dönüşler hakikaten hayret vericiydi. Ürünü deneyen diğer kadınların saçlarındaki dökülme ve kepek problemi ya tamamen yok olmuş ya da oldukça azalmıştı. İşte bu olumlu yanıtlar Sarah'ı çok heyecanlandırdı. Artık yeni denizlere yelken açma zamanı geldiğini düşünen ve hayatını değiştirmeye karar veren Sarah, kendisi gibi Afro-Amerikan saç bakımı girişimcisi ve Poro şirketinin sahibi olan Annie Turnbo Maloney'nin ekibine katılarak bu şirket için ürün satan bir komisyoncu oldu. Sarah sattığı ürünleri çok detaylı inceliyor, bir yandan da çeşitli kitaplardan okuduğu bilgilerle de kendi ürünlerini geliştirmeye çalışıyordu. Ne olursa olsun bu ürünleri daha da geliştirecek ve yakın bir gelecekte kendi işini yapacaktı. Çevresini de değiştirme kararı alan Sarah, otuz yedi yaşına geldiğinde kızını da alarak Colorado'ya taşındı. Bir yandan Maloney'nin ürünlerini satmaya devam ederken, diğer yandan da kendi ürünlerini geliştiriyordu. Fakat bu girişimi bir süre sonra patronu tarafından duyuldu. Maloney'nin formül çalmakla suçladığı Sarah, kendi ürünlerinin tamamen özgün olduğunu savunsa da iki kadın arasında ipler gerilmişti. Şimdi tamamen bambaşka bir yol ayrımına gelmişti. Ya vazgeçecek ya da yeniden tüm zorlukları göze alarak devam edecekti. Sarah ikinci yolu seçti. bin dokuz yüz altı senesinde reklamcı Charles Joseph Walker ile evlenmiş ve kendi kuaför ve kozmetik ürünlerini kendi pazarlayarak yeni bir hayata adım atmıştı. Kocasının soyadını alan Sarah, Fransa'nın kozmetik sektöründeki efsane kadınların kullandığı Madame unvanını da ismine ekledi ve Madame C J Walker olarak tanınmaya başladı.
İşte bu isim, hem bir marka olarak akıllara kazınacak hem de siyahi kadınların ekonomik bağımsızlığını sembolize eden bir devrimin de başlangıcı olacaktı. Bu başarı yolculuğunda Sarah'ın kocası Charles Walker da önemli bir rol oynadı. Charles'ın satış ve pazarlama konusundaki deneyimi, Madame Walker ürünlerinin tanıtımında ve yayılmasında büyük etkendi. Eşi Sarah'ı gazete ilanlarına yönlendiren ve bu ilanları kendi hazırlayan Walker'ın bu taktiği büyük etki yarattı. Satışlar adeta patlamış, Amerika'nın hemen her tarafından posta siparişleri adeta sağanak gibi yağmaya başlamıştı. Ancak Sarah bununla da yetinmedi. Yine kocasının önerisine kulak vererek kadınlardan oluşan bir satış ve dağıtım ağı kurdu. Bu kadınlar kendi çevrelerinde kapı kapı dolaşarak ürünleri tanıtıyor, ev toplantıları yaparak hemcinslerine ürünleri nasıl kullanacaklarını uygulamalı olarak gösteriyordu. İşte bu yöntem öylesine tuttu ki, o dönem binlerce kadına ekonomik fırsat sunan bu model, gelecekte birçok ünlü firma içinde ilham kaynağı olacaktı. Siparişlere yetişemeyen Sarah, kısa süre sonra kolları sıvadı ve uzun süredir hayalini kurduğu fabrikasının temelini de attı. Satın aldığı arazi üzerine kurulan ve dönemin ünlü mimarları tarafından tasarlanan fabrika, planlanan süre içinde tamamlandı ve yüzlerce Afrika kökenli insana iş imkanı sağladı. Bu genç Afro-Amerikan girişimci kadının adını artık tüm Amerika biliyor, gazetelerde sürekli hakkında makaleler yazılıyordu. Evet, o artık Amerika'nın ve dünyanın en zengin kadın patronu olmuştu. Artık daha da büyümek için önlerinde engel kalmamıştı. Sarah işleri genişletmek için kocasıyla birlikte Amerika seyahatine çıkarken, kızı Lelia'yı ise sipariş departmanının başına atadı. bin dokuz yüz yedi senesine gelindiğinde Indianapolis ana üs olarak seçilecek ve Madam C J Walker Manufacturing Company'nin genel merkezi buraya taşınacaktı. Ardından eğitim için bir fabrika, kuaför salonları, güzellik okulu ve araştırmaya yardımcı olmak için bir laboratuvar inşa etti. Ayrıca her geçen gün daha da büyüyen şirketin yönetimine, dönemin iş hayatının ünlü profesyonel yöneticilerini alarak güçlü bir kadro kurdu.
Bunun yanı sıra kilit yönetici ve departman şeflerinin çoğu kadınlardan oluşmuştu ve bu Amerikan iş dünyasında ilklerden biriydi. bin dokuz yüz sekizde Pittsburgh'a taşınarak burada da büyük bir güzellik salonu açılıyor, saçlar için bilimsel çalışmalar yapacak kişileri yetiştirmek için de Lelia College kuruluyordu. Evet, o artık dünya tarihinin en zengin kadın patronuydu, ancak onun derdi para değildi. Sarah siyahi kadınlara, yetimlere ve eğitime kendini adeta adamıştı. Bu kadınların ekonomik bağımsızlığını savunmak için kurduğu sistemlerde eğitim programları açıyor, bağışlarda bulunuyor, katıldığı konferanslarda kendi hayatından örnekler verip onları iş hayatına teşvik etmek için şunları söylüyordu. Hayata başladığımda çok az fırsatım oldu veya hiç fırsatım olmadı. Yedi yaşımdan beri annem veya babam yoktu. Ben Güney'in pamuk tarlalarından gelen bir kadınım. Oradan çamaşır teknesine terfi ettim. Sonrasında ise saç ürünleri ve preparatları üretme işine adadım. Hayalimi gerçekleştirip kendi fabrikamı kendi arazimde kurdum. Hayatta başka birinden daha iyi bir şansa sahip olmayabilirim ama çalışma azmiyle başka herkesi geçebilirim. bin dokuz yüz on ikide eşi Charles Joseph Walker'dan boşanan Madame Walker, şirketinin günlük operasyonunu Indianapolis'teki yönetim ekibine bıraktı. Walker bin dokuz yüz on yedide New York City'deki ilk lisanslı siyah mimar Vertner Tandy'dan New York'ta bir malikane tasarlamasını istedi. Fakat onun isteği bu malikanede lüks bir yaşam sürmek değildi. Diğer Afro-Amerikanların da hayallerinin peşinden gitmeleri için sembolik bir yapıya dönüştürmüş ve bir hayalini daha gerçekleştirmişti. O artık zamanının neredeyse tümünü sosyal sorumluluk ve yardım projelerine ayırıyordu. Hayır kurumlarına, eğitim kurumlarına ve yetimhanelere önemli bağışlarda bulunuyor, konferanslarda konuşmalar yapıyor, öğrencilere dersler veriyordu. Ancak aynı sıralarda sağlığı da kötüye gitmekteydi. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü, hipertansiyon ve böbrek yetmezliği nedeniyle elli bir yaşında hayata gözlerini yumdu. İstediği her şeyi başarmış bir kadın olarak hayata veda etti. Çok ilginçtir ki, servetinin ne kadar olduğunu kendisi de hiç bilmedi.
Kısa sayılabilecek yaşamında büyük bir iz bırakan bu sıra dışı girişimci kadın, ölümünden sonra da kendi topluluğuna ve kimsesizlere bulunduğu katkıyla ismini hep yaşattı. Yetimhanelere, eğitim kurumlarına ve ismini verdiği kişilere o dönem için çok büyük miktar olan yüz bin dolar miras bırakan Madame Walker, şirketin gelecekteki net karının üçte birini de yine hayır kurumlarına verilmesini vasiyet etti. Elbette geride bıraktıkları bu kadarla sınırlı kalmadı. Şirket merkezini taşıdığı Indianapolis'teki Walker Manufacturing Company merkez binası röneve edilerek Madame Walker Tiyatro Merkezi adıyla halka açıldı. Son derece dindar olan Madame Walker'ın yine Indianapolis'te aldığı eski kilise ile bazı arazileri, kültür merkezleri ve sanat alanları olarak hizmet veren kurumlar haline dönüştürüldü. Malikanesi ise ölümünün ardından el değiştirse de daha sonra müze haline getirildi. Vefatının ardından işlerin başına kızı Alelia geçti. Ancak şirket, ilerleyen yıllarda Avrupa ve A B D'deki rakiplerine karşı varlık gösteremeyerek küçüldü. Daha sonra dünyaca ünlü kozmetik firmaları tarafından adına ürünler çıkarıldı ve ismi hiç unutulmadı. Evet, köle çiftin bakımsız kızları Madame C J Walker, her türlü zorlukla savaşarak dünyanın ilk kadın milyoner patronu olmasıyla adını dünya tarihine ve Guinness Rekorlar kitabına yazdırmıştı ama asıl önemlisi o ismini gönüllere kazıtmıştı. Eğer yaptığımız videoları beğeniyorsanız, beğeni tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız gelen videolardan ilk siz haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.